Dalton atom modeline göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Atomlar küçük, sert küreler şeklindedir. Evet, küçük, sert, içleri dolu küre şeklinde olduğunu söylemiş. iki. Maddenin en küçük yapı taşı atomdur ve bölünemez. Evet, aynı şekilde Dalton zaten atomustan geliyor Yunanca, bölünemez, parçalanamaz anlamı taşıyor. O dönemde Dalton maddenin en küçük yapı taşının atom olduğunu ve bölünemediğini söylemiş. üç. Atom çekirdeği proton ve nötronlardan meydana gelmiştir. Çekirdek yapısından ilk bahseden Rutherford atom modelidir. Ondan dolayı da Dalton atom modelinde çekirdek, proton gibi bir kavram yoktur. Onun için bu ifade Dalton atom modeline göre değildir. Onun için bir ile iki doğru cevap Ceyhan olması gerekir. Thomson atom modeline göre yargılarından hangileri doğrudur? Thomson atom modeli üzümlü kek modeli olarak da ifade ediliyor. bir. Atomlar küre biçimindedir. Evet, küre biçiminde olduğu zaten kanısına ta Dalton'dan beri e, varılmış. iki. Elektronlar çekirdek etrafında kararlı yörüngelerde dolanırlar. Çekirdek kavramından bahsedilmiyor bir kere, bu Bohr atom teorisine göre ifade edilmiş bir bilgidir. üç. Elektronlar pozitif yüklü kürenin içerisinde dağılmış şekildedirler. Evet, elektronlar arkadaşlar keki protona benzettiğimizde üzümlerde elektronlar ve her tarafa homojen bir şekilde dağılmış. Yani elektronlar pozitif yüklü kürenin içinde dağılmış şekilde. Evet, bu da Thomson atom modeli yani üzümlü kek modeline göre ifade edilmiş bir bilgidir. Onun için cevap bir ve üç yani D seçeneği doğrudur diyeceğiz. Rutherford atom modeline göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Atom çekirdekli yapıdadır. İlk defa çekirdekli yapıyı ifade eden Rutherford'dur arkadaşlar. Güneş sistemi modeli olarak da ifade ediliyor. bir. Doğrudur. iki. Çekirdek dışında atomun içerisinde büyük boşluklar bulunmaktadır. Hatta yüzde doksan dokuzunun boşluk olduğunu ifade etmiş ve altın plakaları alfa parçacıklarıyla bombardıman ettiğinde bu boşluğun varlığına şahit olmuş. üç. Atomun kütlesinin büyük bir kısmını çekirdek oluşturur. Atomun arkadaşlar yüzde doksan dokuzu boşluk olduğu için çekirdeğinde büyük bir kütle olarak protonların yani orada artı yüklerin varlığını e, gö- görmüş oluyor ve ondan dolayı atomun kütlesinin büyük bir kısmını çekirdek oluşturur bilgisi de yine Rutherford'a ait bir bilgi. Yani buradakilerin hepsi Rutherford atom modeline göre söylenmiş ifadelerdir. Rutherford ve öğrencileri Geiger ve Marsden'in kurdukları şekildeki deney düzeneğinde ince altın yaprağı radyoaktif maddeden gelen alfa taneciklerinden bazıları büyük açılarla saçılmaya uğruyordu. Bazıları da geliş yönünün tam tersi yönünde geri saçılmaktaydı. Yani yüz seksen derece. Buna göre deneyde çok büyük saçılma açılarıyla saçılan ve geliş yönünün tam tersi yönünde geri dönen alfa taneciklerin tespit edilmesiyle ulaşılan temel sonuç aşağıdakilerden hangisidir?
Arkadaşlar helyum artı iki parçacığıyla bombardıman edildiği için bu artı yüklü olduğundan dolayı gönderilen bu parçacık alfa parçacığı çekirdekte artı yükün olmasından dolayı o artı yüklerin birbirlerine itmesi ve ondan dolayı gönderdiği yönün tam tersi yönde yani yüz seksen derecelik açıyla saçılmasını sağlıyor. Yani elektronlara kuvvet, Coulomb kuvveti etki eder ifadesi burada kullanılmamış. Yine elektronlar çekirdek etrafında kararlı yörüngelerde dolanır, yine bununla alakası yok. Atomun merkezinde bulunan çekirdekte pozitif yükler birikmiştir. Evet, o pozitif yükler alfa parçacıklarını yani helyum artı iki parçacıklarını iterek bu şekilde geri dönmesini sağlamış. Yani asıl etken, temel sonuç C seçeneği olmalı. Yine diğerlerini de okuyalım. Atomun içinde büyük boşluklar bulunmaktadır. Boşluk yapının olması farklı yere gitmesini de sağlardı. Atomun ışıma ve soğurma spektrumları kesiklidir. Burada spektrum mantığı uygulanmamış zaten. Soğurulma durumu gerçekleşmemiş. Onun için cevap C seçeneği doğrudur. Bazı atom teorileri ve bu teorilerin atom hakkındaki temel görüşleri aşağıda verilmiştir. Buna göre atom modelleri ile bu modellere ait açıklamalar aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir şeklinde e, soruluyor. İlk olarak pozitif yüklü hacmin içinde elektronlar dağılmış halde bulunur. Bu üzümlü kek modeli dediğimiz arkadaşlar Thomson atom modelidir. Yine maddenin en küçük yapı taşı içi dolu küreler şeklinde olan atomdur. Bunu da Dalton söylüyor. Dalton atom teorisi bu. Çekirdekli yapıya sahip olan atomun içinde büyük boşluklar bulunur. Çekirdekli yapıdan ilk bahseden Rutherford atom teorisi, teorisidir ve yüzde doksan dokuzunun atomun boşluktan ibaret olduğunu ifade etmiş. O halde bunları sağlayan seçenek B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Rutherford atom modeli yukarıdaki sorulardan hangilerinin cevaplarını bulmakta yetersiz kalır? Demek ki Rutherford'un ifade edemediği Bohr'un ve modern atom teorisinin ifade ettiği bilgiler var. O bilgileri soruyor bize arkadaşlar. bir. Atomlardan yayılan ışık spektrumu neden kesikli değerler alır? Rutherford kesikli değerler ışık spektrumlarından bahsedememiş. Onun için yetersiz kaldığı bir durum. iki. İnce altın levhaya gönderilen alfa taneciklerinden bazıları neden çok büyük saçılma açılarıyla saçılır? Altın plakayı helyum artı iki parçacıklarıyla bombardıman eden zaten Rutherford'un yaptığı bir deneydir. Burada da çekirdekte artı yüklerin varlığını, çekirdeği ve artı yüklerin varlığını burada e, ispatlamıştır. Bu e, Rutherford'un ifade ettiği bir bilgi. Yetersiz kaldığı bir durum değil yani. üç. Elektronların çekirdek etrafında dolanırken yapması gereken ışıma sonucunda neden çekirdeğin içine düşmüyorlar? Yani çekirdeğin çevresinde elektronların varlığından bahsediyor fakat bu hareket ederken çekirdeğin çevresinde e, ivmeler hareketinden dolayı bir ışıma yapması lazım. Bu ışıma neticesinde enerjisi azalıp çekirdeğe düşmesi lazım. E, bu, bunu açıklayamıyor arkadaşlar. Bu da yetersiz kaldığı durumlardan bir tanesi. Onun için bir ve üç Rutherford'un yetersiz kaldığı durumlardandır. Cevap C seçeneğidir.
Bazı atom modelleri ve bu atom modellerinin atom tanımlamalarını ifade eden görseller aşağıda verilmiştir. Buna göre görseller ile atom modelleri aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir şeklinde soruluyor. Birinci şeklimize baktığımız arkadaşlar üzümlü kek modeli yani Thomson atom modeli ile karşılaşıyoruz. İkincisinde güneş sistemi modeli dediğimiz çekirdek ve çekirdeğin çevresinde elektron var. Bu da arkadaşlar Rutherford, yani çekirdekli yapıdan bahseden Rutherford'dur. Yine sonuncu atom modelimize baktığımızda içi dolu küre şeklinde Dalton atom teorisi olduğu için e, cevabımızın arkadaşlar A seçeneği doğru olduğu gözükür. Yukarıdaki bir iki üç dört nolu atom modellerine ait kronolojik sıra aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ilk atom teorileri alakalı bilgiyi ortaya atan Dalton atom teorisidir. Yani dördüncüsü bir numaralı olmalı. Yani dört ile başlamalı. O halde dört ile başlayacak. Sonra tabi bu bin sekiz yüz yılların başları. bin sekiz yüz yılların sonlarına doğru Thomson atom modeli ortaya çıkıyor. Yani buradaki iki numaralı model ikinci sırada olmalı. İkinci sırada olacak. Yine üçüncü sırada arkadaşlar Rutherford atom modeli, yani güneş sistemi modeli dediğimiz, bu da üçüncü sırada, bir numaralı da üçüncü sırada olmalı. Sonra da arkadaşlar Bohr atom modeli geliyor ve sonuncu buradaki sıralamada, kronik sıralamada sonuncu olması gerekiyor. Yani hepsini sağlayan D seçeneği doğrudur diyeceğiz. Rutherford atom modeline göre elektronlar ile çekirdek arasındaki elektriksel çekim kuvvetinin etkisiyle elektronların çekirdek etrafında sürekli dolanması gerekir. Bu dolanım esnasında elektromanyetik ışıma yapıp elektronların şekildeki gibi spiral bir yörünge çizerek çekirdeğe düşmesi gerekirdi. Rutherford'un ifade ettiği bir bilgi ve açıklayamadığı bir bilgi arkadaşlar bu. Bu durum atomun çökmesine neden olur. Gerçekte ise atomlar bu şekilde çökmemektedir. Rutherford atom modeli bu duruma açıklama getirememiştir. Buna göre Rutherford atom modelinin açıklayamadığı bu durumdaki atomlan elektromanyetik ışıma yayınlanması gerektiği düşüncesinin kaynağındaki fiziksel ilke aşağıdakilerden hangisidir? Yüklerin durgun olması, hayır. Yüklere elektriksel kuvvet uygulanması, yine yanlış. Yüklerin sabit hızla hareket etmesi, hayır. İvmeli hareket yaparak elektromanyetik dalga yayıyor. Yüklere manyetik kuvvet uygulanması, yüklere manyetik kuvvet uygulanması da değil. Yüklerin ivmeli hareket etmesi, yükler ivmeli hareket yaparsa elektromanyetik dalga yayar, enerjisi azalır ve çekirdeğe düşmesi gerekir. Bunun ana düşüncesi arkadaşlar budur. Yani fiziksel ilke bu şekilde olmalı. Cevap E seçeneği doğrudur. Millikan'ın yağ damlası deneyinde yatay iki paralel levhaya potansiyel fark uygulanarak bu plakaların arasındaki elektriksel alan oluşturdu. Sprey ile püskürttüğü yüklü yağ damlacıklarından bazıları üstteki levhada delikten aşağı inerek elektriksel alana girdi. Elektriksel alan içindeki damlacıkları etki eden elektriksel kuvvet ile yerçekim kuvvetinin eşitliğini sağladı. Buna göre Millikan yağ damlası deneyiyle ilgili niceliklerin hangilerini keşfetmiştir?
Bir, elektronların elektrik yükünün kütlesine oranı bu Thomson tarafından arkadaşlar keşfediliyor. Bu Millikan yağ damlası neticesinde keşfedilen bir bilgi değil. İki, elektronların yük miktarı. Evet, elektronun yük miktarını Millikan yağ damlası deneyiyle hesaplandı. bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulomb şiddetinde. Protonların kütlesi arkadaşlar, protonların kütlesi Millikan yağ damlası deneyiyle keşfedilmemiştir. Onun için cevap yalnız iki, yani B seçeneği doğrudur.